Hırpalanmış gemi gibiydim. Hırçın dalgalar dövüyordu beni. Yüzüyordum hayatın karanlık sularında. Akıntılar sürüklüyordu beni girdabına. Hüzünler doluyordu yelkenlerime. Belirsiz bir dehlize savruluyordum tüm ümitsizliğimle. Muhtaçtım her derde çare riyasız, içten sevginize. Ve sizi gördüm o bitmeyen tufanın ortasında. Barikatlar ördünüz kin ve nefret dalgalarına. Can simidi oldunuz bana. Benzersiz sevginizle bağladınız beni hayata. Sizde gördüm hayatın en doğalını. Sizinle gömdüm toprağa insafsızlığı. Sizinle tattım karşılıksız sevgiyi. Sizden öğrendim hesapsız, kitapsız yaşamayı. Kar taneleri gibisiniz, bembeyaz ve temiz. Tüm kirlilikleri örtüyorsunuz hepiniz. Kırmaktan korktuğum kalbiniz, umut dolu kuyular gibi dipsiz mi dipsiz. Kelebeğin narin kanatlarını incitmeyen elleriniz, yılanı, yılanı deliğinden çıkarır tatlı sözleriniz. O kadar temiz görünüyorsunuz ki, şeytanla tanışmadığınız ne kadar da belli. En masum bakışlar gözlerinizde saklı. Sizinle beraber yaşamak ne kadar da ayrıcalıklı. Her ne yaşanırsa yaşansın aramızda, kollarınızı açıp bana doğru koşuşunuz var ya, bir kez daha bağlanıyorum hayata. Asla bırakmamacasına, sıkı sıkıya. Şu kötülük kokan dünyada güzel kokular geliyor sizlerden burnuma. Hem de insanlık ve merhamet kokan, karanlıkların kalbine hançer sokan. Sizi görünce barış şarkıları başlıyor içimde. Aşkla bestelenmiş, sevgi de içinde. Artık, artık umutla bakabiliyorum geleceğe. Gündüzüm oluyor her karanlık gece. İnsanlığın, insanlığın onurunu kurtarıyorsunuz.